Evet dostlar, elimde görmüş olduğunuz gibi bir adet iPad Air 4 modeli var. Cihaz maalesef kasası yamuk, bir de ön camda çatlak var. Şimdi böyle bir işlem olduğunda ne yapmak gerekiyor? Ekranı sökeceğiz, çöpe atacağız, yeni ekran takacağız. Hayır, bu şekilde yapmıyoruz. Ekranı kırıldığında asla ekran değiştirmeyin. Ön camı sökelim, ekranı sökelim. Ekranın üzerindeki ön camı çıkartıp temizleyip yeni cam basalım ve böylece mevcut kıymetli, değerli, orijinal bu cihaza ait olan fabrikasyon gerçek orijinal ekranı değerlendirmiş olalım. Niye bu kadar uzatıyorum? Çünkü ekranlarımız çok kıymetli. Hem pahalı hem de bununla uyuşmuş, yani seri kodları var biliyorsunuz. Her ekranın her cihaza uyumlu olmayabiliyor. Dolayısıyla toparlıyorum. Görsel hafızamızda herhangi bir kayıp olmaması için renklerle daha canlı, daha güzel buluşmak, görüşmek için iPad'imizin performansını en yüksek seviyede kullanmak için mutlaka ekran değişimi yerine cam değişimi tavsiye ediyorum. Ayrıca kasa yamulduğunda da kasa değişimi yerine kasayı düzeltme işlemini tavsiye ediyorum dostlar. Şimdi teknisyen bunu ne yapacak? Hemen söylüyorum size. Ekranı söktük, camı söktük, yeni cam taktık, sonra içini boşalttık, kasayı düzelttik ve topladık. Tahmini bir gün içerisinde teslim alabiliyorsunuz yoğunluğa bağlı olarak. İsterseniz Kadıköy'deki mağazamıza fiziki olarak gelip teslim edebilir, hizmet alabilirsiniz. Ya da kargo ile Türkiye'nin her yerinden gönderim yapabilirsiniz. Herkesi bekliyoruz. Bizlere 0537 958 02 02 numaralı hattımızdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.